1985'te büroda oturuyorum, soba satarız o zaman. Oflu'nun bir tanesine soba sattım. Dedi la Ofli bunda bir hata olmaz diyeyim. Olmaz dedim hacı amca. Abi sobayı aldı gitti, 1-2 saat geçti aradan, sobanın kenarı çizik, ben ne bileyim. Aradı telefonla büroyu, ben kaldırdım telefonu, daha alo demeden adam bir başladı senin sattığın sobanın da senin de bir galaya başladı bana. Nefesimi tuttum, ömrümde ilk defa o zaman kibar konuştum. Sayın abonemiz bu bir teyip kaydı deyince adam hay Allah teybe soyduk deyip telefonu kapattı. Öyle kurtardım, bir hafta sonra adam gördü beni Kartal'da, dedi ki ofli duayla o teyip çıktı karşıma, yoksa seni mahvetmiştim. Halbuki ben idim. Bazen böyle çok incelip de kibar olmak da iyi bir şey değil. Çünkü Temel bir büfe açtı. Büfeye geldi sosyete aile çocuğu. Affedersiniz Temel Bey, bir Marlboro sigarası rica edebilir miyim? Temel diyor ki oğlum parayı vermeyecek misin? Niye karı gibi yalvarıyorsun? Şimdi amcaoğlumla ben 15 gün önce geldim ya İstanbul'a. Diyor ki beni gezdir. Ben nereye biliyorum? Ben Kadıköy'den Sirkeci'ye, Sirkeci'den Üsküdar'a öyle dolandırıyorduk. Amcaoğlumla beraber gittik. Gezdiriyorum onu şimdi. Götürdüm onu o Eminönü'nde cami var ya, büyük cami. Onun etrafında dolandı duruyoruz. Sonra sen İstanbul'u gezdiriyorum ha. Oradan geçtik Galata Köprüsü'nden geçtik karşıya. O zaman jeton yok. Bilet vardı. Kağıt bilet vapurlara. Biz aldık vapura bilet. Şimdi bu tarafa geçecek şimdi. Girdik o Kadıköy iskelesinin oraya, Karaköy iskelesinin oraya oturuyoruz şimdi. Akşam saat 4'e kadar sohbet ettik Emicioğlu'yla. Akşamüstü dayanamadım ben sana, bir adam geldi. Dedim hemşerim, ha bu vapur ne zaman kalkacak? Dedi hangi vapur? Dedim bu vapur değil mi? Dedi oğlum bu iskeledir, vapur kafadan yanaşı gidiyor 15 dakikada bir. Ben sallanıyor diye iskeleyi vapur biliyorum, çözecekler Galatlar gidecek. Bir gün de bir uşaklarla, şimdi ben o zaman tabii kucuğum, takım elbise giyerim, krem tuvalet giyinirim tabii. Ben tabii karşıdan kurstan geliyorum, Üsküdar iskelenin oraya beni karşılayla 7-8 kişi kız tavlamaya gidiyoruz. Emin'in bir yerem, kasabın Meksut, bunlar şimdi kasabın Meksut iri yarı, tamam mı? Ben gelirim, beni takım elbiseli olduğum için ön tarafa alıyorlar. Ben kıza yavrum diyorum, onlar altta arkadan yavrum diye 8 kişi tekrar ediyor aynı lafı kıza. Önümüze bir kız düştü. Ben yavrum dedim kıza şimdi. Onlar da başladılar yavrum diyorum. Ama kız rahatsız oluyor. Biz takip ediyoruz. Yani tabii laf atar. Kız tavlayırık ya. Tam o Üsküdar İskele Camisi'nin oraya meydan var. Çeşmenin oraya geldik arkadaş. Bir genç bir çocuk. Boyu var ya 1 metre var yok. Bizi bir durdurdu. 7 kişiyik. Lan kardeşim dedi ya, bir kıza bir kişi laf eder dedi. 8 kişi 7 kişi bir kıza laf eder mi dedi ya. Ayıp değil mi deyince kız zaten orada rahatsız oldu hemen kaçtı gitti tabii. Arkadan ben de tabii hemen ön tarafayım, arkama 7 kişi var arkadaş dedim. Sana ne dedim adama, çocuğa tabii o zaman genç bir çocuk. Sana ne deme kalkma diyeyim, Mesut beni geri çekiyor. Diyor ki Sen diye karışma, ben işini bitireyim der demez abi çocuk bir ellerini sivridi, bağ bir yumruk çeneden, ben aynı yere uzandım. Yağmur da yağ, elbiselerimle beraber rezalet içindeyim. Daha kalkamıyorum zaten de. Abi kalkana vuruyor, kalkana vuruyor adam. Ben dedim lan Meksut kalkma, en çok Meksut da. Diyorum ya oğlum kalkma yatma, yerde bir şey demiyor adam. Bizi var ya 7 kişiyi zerzebi kesti. Adam var ya öyle dövdü bizi ki. En son Çinili karakolundan polis geldi. Ekip bizi aldı götürdü. Şimdi komiserin yerine ben oturayım. Benim karşıma o çocuk oturuyor. Bizi döven çocuk. Meksut arkamda. İri yarı ya. Meksut da öyle bir kuvvetli adam ki. Komiser dedi ki beyefendi bundan davacı mısınız bu arkadaştan? Boksörmüş, sizi uyarması lazım. Dedim komiserim 7 kişiyi döven adama bir madalya da senin takman lazım. Ben davayı bağışladım. Adam kalktı, komiser dedi senden de öyle bekledim. Meksut asılı davayı bağışlamadı. İyiyse diyelim adam kalktık, öpüştük falan filan, barıştık. Çocuk o kadar kibar çocuk ki abi buyurun dedi, bir çay içelim dedi. Hepimiz karar verdik gitme, Meksut diye ben gelmiyorum. Oğlum dedim söz verdi daha dövmeyecek bizi, gel dedim tamam. <laughs> Meksut hayatta gelmem dedi, çıktı dışarı. Çıktık dışarı tabii. Meksut'un baktım pantolonun paçaları çorabının içine. Dedim oğlum burası İstanbul dedim, bu manyak mısın dedim abi pantolon paçalarını çorabın içine niye koydun? Eğildi kulağıma abi dedi 5. kattan düştüm inşaattan bir şey olmadı bu çocuk donuma sıcıktı ben eve gitmem lazım dedi. <laughs> Biz öyle bir macera yaşadık.